Term Sheet yani ön protokol hakkında benimsediğiniz iyi uygulamalar ve tavsiyeler nelerdir?
Term sheet dediğimiz, yani karşı taraflı ön bir anlaşma yapılması, arkadan hani gerçek anlaşmanın kabuğunu oluşturan belge. Şimdi melek yatırımcılık kavramında biraz değişik. Bir fonlara baktığımız zaman fonların tabii şöyle bir farkı var. Herkes onu bir gözden kaçırıyor. Melek yatırımcı kendi parasını harcadığı için tabii kendine sorumlu. Şimdi bir fona baktığınız zaman bir sürü yatırımcısı olduğu için bu fonun tabii orada bazı prosedürleri daha net uygulayıp ileriden hesap vermek durumunda kaldığı zaman bunu yaptım diyebilmesi lazım. Melek yatırımcılığa baktığımız zaman ben term sheet'lerin çok daha yumuşak ve biraz işin ruhuna uygun olması gerektiğini inanıyorum. Çünkü sonuçta melek yatırımcı ufak hissedar giriyor. Melek yatırımcı sonuçta girişimci nereye götürürse gemiyi orayı takip etmek zorunda. Çoğunluğu almak durumunda değil. Tam tersi biraz daha ben hep dediğim bir laf vardır. Hani yelkenlinin rüzgarı oluyor, yelkenlinin yönünü belirtmiyor. Sadece tavsiye niteliğinde. O yüzden de iyi bir term sheet muhakkak bunu yansıtması gerekiyor. Yani çok agresif maddeler, çok şeyler bence ilişkinin başında bile terse doğru gittiğini gösterir vaziyette oluyor. Ama neye yatırımcı olarak önemli? Tabii adam sattığı zaman sizle beraber satmak zorunda gibi biraz daha exit noktasında kendini korumak önemli. Yoksa işte ben yönetimi ele geçireyim, şunu yapayım, bunu yapayım, bence açıkçası biraz halüstik ve gerçekleştiği gün zaten firmanın bir değeri kalmadığı, uygulanması da imkansız maddeler gibi görüyorum.